Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'm never gonna knew the song. Young girl with eyes like the desert.
Galatasaray'ın Birmingham kampına İmparator Fatih Terim oyuncuları motive etmesiyle damga vuruyor. Morali oldukça iyi olan ve neşesini oyuncularına da yansıtan Fatih Terim, özellikle koşu çalışmalarında ciddi efor sarf eden futbolcularla tek tek ilgilendi.
The sun was set so high, ring through my ears and sting my eyes. Your Spanish lullaby.
Koşularda Fatih Terim'in alkışını alan yıldız oyuncuların form düzeyinin giderek arttığı görülüyor.
I fell in love with San Pedro.
Kamp döneminin en çalışkan isimlerinden biri olan Didier Drogba'nın yanına giderek Fildişi Sahili Yıldız'ın yaşlandıkça gençleştiğini ima eden Terim, Benjamin Button benzetmesi yaparak yıldız oyuncunun yeni sezona ne kadar iyi hazırlandığını ortaya koydu. İmparator Fatih Terim, analiz uzmanı Metin Çakıroğlu ile birlikte tesiste bisikletle kısa bir gezintiye çıkarken neşesinin de yerinde olması medya mensuplarının dikkatini çekti.
I want to be where the sun warms the sky. When it's time for siesta, you can watch them go by. Beautiful faces, no cares in this world.
Bu arada Galatasaray kampında Emmanuel Eboué de şakalarıyla kampın renkli ismi olmaya devam ediyor. Antrenmanın son bölümünde Eboué'nin takım arkadaşlarına ve Galatasaray dergisi fotoğrafçısı Tuncay Şen'e yaptığı şakalar herkesi güldürdü.
Last night I dreamt of San Pedro. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita.